Siz Seferiler ve siz Hisarlar hepiniz hoş geldiniz. Ay bu akşam aileler yarışıyor da yine bir İzmir havası esecek. Kaç yıldır evlisiniz?
6 aydır.
Temmuz'da evlendik.
<laughs> Darısı başınıza inşallah.
Amin. <laughs> Rakibinize ne söylemek istersiniz?
İyi şanslar.
İyi şanslar, evet, başarılar diliyorum.
Rakibinize ne söylemek istersiniz?
İyi şanslar.
<laughs> Şifresini eşinize bile söylemeyeceğiniz
Instagram. Telefon.
Sayma.
Telefon.
Bak nasıl korkuttuysam Miray'ı böyle geldi direkt.
Öyle hazır ola. Öyle hazır ola gelecekler.
Oo! Büşra, aklınızdan kaç haneli iki sayıyı çarpabilirsiniz?
Nasıl yani?
Aklınızdan kaç haneli iki sayıyı çarpabilirsiniz? Üç haneli bir sayı söyle bana.
Bir.
Aileler Yarışıyor bugün 21'de 360'ta.